Herkese merhabalar. Bugün e, Worten isimli teknoloji markete geldik. Burada biraz sizlere fiyatı gösteriyor olacağım. Oğlumla birlikteyiz. Bakalım buradaki fiyatlar nasıldır? Hadi bakalım. Evet, şimdi biraz bilgisayar fiyatlarına bakalım. Bunların modellerine bakarsanız. Hmm. Şimdi burada da bir Black Friday falan var. yüzde yirmi üçlük K D V'yi almıyoruz mu almıyoruz diyorlar ama şimdi detayına bakacağız. Şöyle yapalım. Şu neymiş? Asus abi. Asus şey yok mu? Lenovo yok mu acaba?
Ya çok fazla yok. Arkada falan var.
Şuraya bakalım bir. Hep Asus ya. Asus, Acer.
Burada Asus'lu acayip çok fazla var. Bir şey göstereyim mi şimdi?
Gösterelim hadi.
Video çek istersen.
Şöyle.
Bak aşırı mantıklı bir şey buldum. Bak.
Oo, neymiş bu?
Hem bu.
Bir dakika. yüz yirmi dokuz euro.
Beken. Çok iyi fiyata. Ya bak biz sadece et ve şeyini yetmiş euroya almıştık. Bunu alabilirsin bak. Hem fruit blender smoothie makinesi, makinesi. Ee, bunda çok fa- şey hamur yapabilirsin.
Hamur karıştırıcı.
Aynen, bir de et şeysi.
Evet, güzelmiş.
Yani ne kadar güçlüdür bilmiyorum ama bu motorla ve bu büyüklükle ve bu fiyatla çok iyi bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet oğlum.
Ya da onun yerine sadece boşa fiyatından daha fazlasına üç yüz liraya sadece bunu da alabilirsin yani. Şimdi mantıklı düşünüyorum.
Evet. Şu ne kadar? yüz elli dokuz.
Bu üç yüz lira. Ama bunun ekranı
Tamam. iki yüz seksen dokuz. Evet, monitörler de bayağı güzel görünüyor. doksan beş. Bu ne? Samsung.
Keşke ekran için buraya gelseymişiz. Baksana ne kadar güzel.
Oğlum zaten senin ekranda şeyden aldık ya.
Ya, bu arada da bak burada milyon tane seçenek var.
Şu niye böyle ya? Lenovo'nun dört yüz yirmi dokuz euro acaba?
Bilmiyorum ama bayağı iyi.
Şöyle bir kasalar. Evet, burada normalde su içiliyor ama şebeke suyu. Yine de böyle arıtma cihazı kullanmakta fayda var ya da dışarıdan almanız gerekir.
Çok tatlı ya.
Yok, Türk kahvesi değil o.
Ne için bu?
Espresso. Espresso kahvesi.
Benziyor.
Evet, şöyle filtre kahve şeyleri.
Bunlar çok güzel.
Beken neymiş? Beken bunların markası herhalde. Ha, şöyle mesela on dört euroya. Çok güzel. Biz de bundan kullanıyoruz. Gayet pratik.
Ama bizimki başka marka. Bak bu çok iyi mesela. Bu kalitelidir.
Neymiş? yirmi dokuz euro.
otuz euro ama şey yani. Belli oluyor kaliteli olduğu.
Evet. Evet. Bunlar da üç aşağı. Ha, şöyle güzel bir şey. Bak bak şuna baksana. Çok şirinmiş. otuz dört.
Hı, değil mi?
Oo, çok güzelmiş ya.
Hı, bak burada artık baba makineleri var. Bu nasıl açılıyor onu bile bilmiyorum.
Şöyle basınca açılıyor mu? Ya da çekince mi?
<laughs>
Neyse. Kırmayalım. <laughs> Şu ne kadarmış?
Şimdi de onu ödemek zorunda olmayalım.
otuz dört. Buna kaç tane şey sığar? Çok rahat.
Ha, açtım baba.
Ha, süper.
Çok iyi baksana.
Çok rahat dört tane şey sığar oraya. Evet. Evet, bunlar da kettle fiyatları.
Aa bak Bizimki.
Bakayım.
Bu da bizimkinin aynısı arkadaşlar.
Evet. yirmi dört euro.
yirmi dört euro.
Zaten o civarda bir şey almıştık.
Aynen yakın. Bak artık böyle elektronik bir şeylere dönüşüyor. Derecesini falan ayarlayabiliyorsun.
Aa, iyiymiş.
Çok değişmeye...
Bak şöyle cincon bir şey var.
Ay bak asıl cincon bu baba, seksen yedi euro bak.
Hangisi oğlum?
Bu. Derecesine kadar ayarlayabiliyorsun.
Ha, o dereceyi ölçen mi? Şu neymiş?
Aynen. Oha. yüz yirmi dört. Ay bunun artık ekranı var. Baksana. Standında kaç dere derece derecesini ayarlayabiliyorsun. Bunda da aynı şekilde. Çünkü Haier çok iyi yapıyormuş Haier. Yana sokmuyor artık. Bak bu da da pahalı.
Evet, ütü fiyatları. Kırma yavrum. Evet, nem alma makineleri. Ee, şöyle yine Beken. Böyle bir şey almak gerekecek sanırım. Çünkü evde hakikaten e, çamaşırlar kurumuyor. Ev inanılmaz nemli oluyor ki bizim burası biraz daha böyle bizim ev esmesine rağmen böyle bir şey alacağız gibi gözüküyor bizim de. Ah. dokuz. dört yüz doksan dokuz Indesit kaç? üç yüz kırk dokuz.
Baba gel sana
Ha bir dakika boşa bakayım da bir dakika oğlum. beş yüz euro maşallah. Seviye altı. Oferta. Evet, ne diyormuş oğlum orada?
Ee, gel.
Çok iyiymiş. Ama iki bin üç yüz euro.
Oha şuna baksana, çok güzel ya.
Ve O L E D oğlum. Gayet güzel. Ama şu evet, Philips on iki taksit sanırım. otuz dört on bir.
on iki ay diyor.
on iki ay, evet. kırk üç inç. Gayet iyi. L G nasılmış? Evet, bu biraz pahalı. Sony ne kadar? Başka nereye bakalım? Buradan. Fiyatları nerede yazıyor bunları ya?
Fiyatlar ekranlarda yazıyor ya.
Ekranda yazıyor da o şeyin arkasında kalıyor. Mesela şurada ne? Mesela altı yüz kırk dokuz. on sekiz ay taksit herhalde bu da. Evet. Ne bu? İyiymiş bu ya. Black Friday kapsamında herhalde. Bunlar baba modeller. Evet. Bu da
İngiliz.
evet, bunlar da taksitli. PlayStation beş.
Bu da dijital PlayStation beş.
on sekiz ay taksit altı yüz euro. Aylık otuz sekiz euroymuş.
Bu da mı şey taksitle?
Aynen çok iyiymiş.
Allah Allah, bu yıl
Bu arada bu taksit nasıl oldu ben anlamadım ya. Türkiye'de her şeye taksit vermiyor.
yok da e, şey bu yılbaşı dolayısıyla olabilir. Evet, şimdi bizim action cam'lere geldi.
Seninki kayıp.
Nasıl kayıp?
Bu var.
Nasıl ya?
Diğerini çıkarmışlar. Burada olmalıydı normalde de. Şurada olmalıydı.
Action cam ama paket iki diyor, o değil.
Aynen.
Dur şöyle bir sağa doğru geçer misin?
O, o değil miydi? Başka kamera yok, bu kadar.
Action cam yok mu ya?
Aa. Belki sadece internette falan mı?
Buldun mu oğlum? Tamam. Şu bir
Kulaklıklar.
kulaklıkları da gösterelim. J B L otuz dokuz. Allah Allah. Blaupunkt. Ta benim gençliğimde böyle bir marka vardı.
Baba bak
Dur oğlum, geliyorum bir saniye. otuz iki inç Samsung. Bunlar da ufaklar. Oo çok.
Hem, hem aydınlık hem dev gibi.
Evlere sığmaz oğlum bu.
Bunda oyun oynamak çok eğlenceli olur.
Ya aynen. Bir de şu şeye bakacaktım bir dakika. Ha şu. Yo yo şu bulaşık makinesine bakayım. Aa Beko. Bak bak bak. Bak Beko'ya bak. Arkadaşlar Beko'nun bu modeli Türkiye'de var mı? Varsa bir fiyatları yorumlara yazar mısınız? İnanılmaz. Evet. üç yüz elli dokuz euro.
Ha bekle, içine bak.
Ha? Yok, normal zaten şey.
Hı, niye?
Bak şey de varmış. yüzde on beşte iskonto da varmış. Vay arkadaş. Bak çamaşır makinelerine bak Beko'nun. Dur bir tane.
Baba gel buzdolaplarına bakalım.
Yoksa bak çok iyi ya. Söyle.
I know.
<laughs>
It's my.
Ya, evet. O kadar yer var. Amcam burada on yediye çok derinlemesine bakarken biz fiyatları göremedik. Evet, on yedinin fiyatları da bu şekilde. Ee, taksit muhabbeti oluyormuş bu arada ama e, vatandaş olmanız gerekiyormuş ki taksit muhabbeti olsun. Yoksa peşin. Evet, cep telefonları. Bunlarda şey yok ama değil mi?
Ne?
Taksit muhabbeti.
Olduğunu sanmıyorum.
Evet, beş yüz on iki, S yirmi beş, S yirmi beş Plus,
Bak bu da ultrası.
Edge,
Kalemli olan. Bekle bakayım.
S yirmi beş. Dur oğlum şöyle bir fiyatını çekeyim. Black Friday de. Bir dakika, şunu da bir fiyatını çekeyim.
Aa baba baksana. Yüzükler var burada.
Ha.
Smart Ring.
Galaxy Ring. Şuna bak.
Bunlar da yeni bir şey tasarladılar. Artık görebiliyorsun içine.
Ha, Bud üç, Bud, Bud üç.
Aynen. Bak.
Evet, güzel. Evet, bir de fotoğraf makinelerinin fiyatlarına bakalım.
Baba şu buzdolabına baksana.
Of, çok güzelmiş, evet.
Değil mi ya? Baksana ekranı var. Hem de dev gibi. Bir de vakumlu biliyor musun?
Evet oğlum.
Smart kamerası var.
Tamam, bir bakabilir miyim fiyatına?
Bak.
Hayır, evet. Şöyle normallere bakalım oğlum, gel.
Aa, bak.
Dur yavrum bir saniye. Niye böyle pahalı bunlara ya? Heh. <clears throat> Yani şöyle basit olanlar böyle. Şu markanı hiç duymadım. Comfort. Evet. Hadi gel. Oğlum. Ne? AirPods. Bugün sizler için Worten'da teknolojik aletlerin fiyatlarını <laughs> araştırdık. Tabii o on yedi Pro için taksit olmaması Barkın'ın canını sıktı ama bir şekilde çözeceğiz. Ee, evet, bizden bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olalım, bildirimleri açalım. Ee, desteklerinize çok ihtiyacımız var. Çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.